Bugünkü videomuzun konusu çakmak taşı. Şöyle gördüğünüz gibi çaktığımız zaman kıvılcım çıkaran taşı inceleyeceğiz. Öncelikle ne kadar ışık verdiğini, ne kadar parladığını göstereceğim. Daha sonra da toz haline getirip tutuşturacağım. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle şu şekilde çakmağımızı sökerek başlayabiliriz. Yayını çıkardıktan sonra şu gördüğünüz parça çakmak taşımız. Bunu şimdi pensenin ucuyla tutup hızlı bir şekilde sürtünmeye maruz bırakacağım. Ve ne kadar ışık saçacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi aynı deneyi bir kez de karanlıkta yapalım. Ne kadar ışık verdiğini daha net görebiliriz böylece. Evet, sürtünmeyle çakmağın ne kadar ışık saçtığını hep birlikte gördük. Şimdi son bir denememiz daha var. Bu sefer çakmak taşını toz haline getirip tutuşturacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bunun için de yine üst taraftaki metal kısmı çıkaralım. Ve yavaş yavaş şu şekilde toz haline getirelim çakmak taşını. Bu şekilde gördüğünüz gibi tozlar birikmeye başladı. Yaklaşık 10 dakika kadar uğraşıp bu kadar miktarda toz haline getirebildim. Dediğim gibi çok zahmetli bir iş. Yavaş yavaş yapmanızda yarar var. Şimdi bunu şerit haline getirip tutuşturacağım.
Şimdi kağıt üzerine yaydığım çakmak taşı tozunu tutuşturuyorum. Evet, bu şekilde kağıdı da tutuşturdu. Evet, izlediğiniz gibi şimdilik çakmak taşıyla yapabileceğimiz denemeler bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.